Evet, iyi günler diliyoruz Eray Hazar YouTube kanalı izleyicileri. Bu haftada Şanlıurfa tanıtım günlerindeyiz ve Şanlıurfa'nın yemeklerini, baharatlarını ve Şanlıurfa'ya özel kültürel gelenekleri sizlere tanıtacağız. Sizlerin izlenimine sunacağız inşallah. İyi, iyi seyirler diliyorum ve ben kamerayı standlarımıza çeviriyorum. Şanlıurfa'dan gelen misafirlerimizi çeviriyorum. İyi seyirler, görüşmek üzere. İstanbul'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Siz de hoş geldiniz. Benim ismim Mustafa Dinener, Şanlıurfa'dan geldik. Urfa'nın yerlisi. Yani bize Urfa'nın isotçusu derler ama Urfa'nın yerlisine derler.
Eyvallah. Eyvallah. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Efendim biz YouTube kanalı, Eray Hazar YouTube kanalını izleyenler adına sizlere misafir olduk.
Evet.
Şanlıurfa'nın en meşhur baharatları nelerdir? Bize Urfa'nın görülmedik, bilinmedik yönlerini tanıtın lütfen.
Of, tam yerine geldiniz. Tam yerine geldiniz.
Buyurun.
Öncelikle bu taraftan başlayalım.
Bismillah. Başlayalım.
Bamya. Urfa'da her zaman var olacak bir bamya ürünüdür.
Bamyamız.
Bamya aşı yapılır. Biz bamya aşı deriz. Bamyamız zaten her zaman var olan, meşhur olandır.
Tamam. Bamyamız meşhur. Tamam.
Şurada sade yağ. Hakiki koyun yağı.
Ne sade yağ.
Sade yağ. Veya diğer ismi Tabii tabii.
Bunu bir görebilir miyiz? Açabilir miyiz?
Şimdi açamıyorum. Vakumlu olduğu için açarsam bozulur.
Vakumlu. Ha, bozulur. Tamam.
Bu normalde özelliği bu şekilde anlatayım size.
Abi özelliği nedir bunun?
Normalde süt sağılır, kaynatılır, yoğurt yapılır. Yoğurttan sonra ayran yapılır. Ayrandan sonra o ayran yayık dediğimiz olay. Yayla, yayla, yayla yani çarkalama veya şu anki ismiyle makineyle yapılır.
Hmm. Hı hı hı.
Üzerinden tereyağı, tortusu alınır, tereyağı çıkar.
Hı hı.
Tereyağını bir sefer çevire çevire o ayran dediğimiz olayı yani süzülür, tereyağının özü kalır. Tereyağından sonra o tekrar kaynamaya geçer.
Çok güzel. Aman aman aman.
Ateş üzerinde, kuru ateş üzerinde 2-3 saat üzerinden köpüğü alına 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 en son özü çıkar sade yağ.
Hı hı. Ama yani bu işlem ne kadar sürer abi toplamda?
Tereyağı dediğimiz budur. Ortalama bu işlemin yani 2 gün sürmesi lazım.
2 gün.
Üst üste beklersek 5-6 saat sürmesi lazım.
Mesela şöyle bir yağı çıkarmak için ne kadar bir süt harcanıyor?
Ortalama 1 kilo için 15-20 kilo arası bir süt lazım.
1 kilo yağ için 20 kilo ortalama süt lazım.
Yani 20 ve üzeri diyorum, ben ortalamayı söylüyorum.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Çünkü bir de bunun emeği var, bunun eksikliği var, bunun şeyi var.
Hı hı. 1 kilo sade yağ.
Lezzet, evet 1 kilo sade yağ.
Şanlı.
Yani sarı yağ deriz ama ismi sade yağdır.
Eyvallah.
Koyun yağı. Bir de bunun koyun olanı var, inek olan.
Bizim meşhur tabirle sarı yağ. Yani Azerlerin dediği sarı yağ.
Ha sarı yağ. Aynen. Ha sarı yağ.
Eyvallah. Eyvallah.
Aynen. Bu zaten bizim yöre hastır.
Abi devam edelim.
Nar eşkisi.
Nar ekşisi. Her yerde vardır ama Urfa'nınkini fark eden nedir?
Her yerde var.
Farklı kılan nedir?
Her yerde. Bu da nar sosu veya nar eşkisi olarak geçiyor. Fabrikasyondur ama bu da fabrikasyon iyisi tabii. Bunda %20 katkı vardır.
Hı hı.
Katkı dediğimiz nar katkısıdır.
Anladım.
Diğeri nar sosu.
Ama bu saf.
Ama bu birebir narın tane tane tanelendikten sonra ezilir, suyu alınır, posası alınır.
Saf.
Ondan sonra kalan su yine odun ateşinde 6 saat, 7 saat kaynaya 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 bütün buharını verir. En son özü kalır. Nedir?
Ha.
Nar bekmezi. Biz nar bekmezi deriz.
Şöyle bir pekmezi kaça satıyoruz?
Şöyle kıvamına da bakalım.
Evet, onun kıvamına bakalım. Çünkü biz bunları kısa video olarak da paylaşıyoruz.
Orada tabii tabii. Bir karışık alabilir miyim? Gençler.
Bir tane karışık alayım.
Evet, şöyle çekelim.
Şöyle bakarsanız kıvamı.
Evet. Nar ekşisi.
Evet.
Şanlıurfa'nın nar ekşisi. Abi şöyle çok güzel. Evet.
Şöyle kıvamı görüyor musun?
Evet, harika görüntüler.
Hele bir de lezzetine bak.
Şanlıurfa'nın nar ekşisi arkadaşlar.
Aynen. Şu an her tarafta vardır ama Urfa'nınki farklıdır. Her zaman her yerde bulamazsın bu lezzeti.
Eyvallah.
Meyhoş bir tattır. Çok ekşi de değil, tatlı da değil.
Süper.
Ortası.
Gerçekten süper. Ellerinize sağlık. Abi devam edelim Urfa'mızın meşhur ürünlerini.
Urfa'mızın şöyle gelir menegiç kahvesi.
Evet, bizim evde de büyük bir keyifle içtiğimiz.
İllaki tadına bakmışsınız.
İçiyoruz, sürekli içeriz.
Evet. Çitlenbik, menegiç.
Evet.
O diğer ismiyle şöyle burada bunun macun olan da vardır. Macun kıvamında. Buna bakarsanız macundur. O nar pekmezi gibi kıvamındadır.
Ha.
Bu daha kalite yağlıdır çünkü.
Yani macun olarak da kullanılabilir.
Macun derken yok yok pekmez demeyelim buna.
Pekmez olarak yiyilebilir.
Kahve yapılır.
Bundan kahve yapılır.
Tabii bu macun olan kahvedir.
Ha.
Bu ise tozdur. Ona süt kreması katılır veya süt yapılır.
Anladım.
Bu sadece sütle yapılır.
Sade sütle yapılır.
Evet, süt olmasa tadı olmaz.
Süper.
Aynen.
Eyvallah.
Menegiç kahvesi.
Bu menengiç kahvesini de bir ara tadarız yine inşallah.
Aynen.
Devam edelim abiciğim.
Peynirimiz Urfa yöresine has yine kendim yaptırmışım, özel yaptırmışım. Basma peynir.
Basma peynir.
Evet, normalde top deleme peyniri de var, bu deleme değil.
Urfa'nın basma peyniri.
Basma peyniridir. Suya alınmış, tam özüdür, tam yağlıdır.
Bütün suyu alınmış tam özü Şanlıurfa'nın basma peyniri.
Tam yağlıdır.
Bütün suyu alınmış Şanlıurfa'nın basma peynirini görüyoruz.
Evet. Çünkü üzerine ağırlık koyaraktan bu ne olur? Özünün tamamıyla peynir olarak kalır.
Eyvallah abicim.
Fıstık zaten tartışmaya gerek yok.
Evet, Urfa'nın fıstığı.
Fıstıktır. Antep'tir fıstık bizim ama hayır, fıstığın vatanı, kökü, damarı, her şeysi Urfa'dadır.
Antep mi Urfa mı?
Urfa.
Tartışmasız Urfa. Evet, şimdi Şanlıurfa'nın fıstığını görüyoruz.
Kesinlikle. Bir de lezzet olarak bambaşkadır. Gevrektir, yağlıdır.
Eyvallah.
Yediğin zaman ağzında o reyhasını bırakır.
Eyvallah.
Şöyle bu tarafa gelelim. Çay. Urfa deyince çay. Biz yaz sıcağında bile ne içersiniz demeyiz. Çay içer misin?
Çay çay.
Çay normalde sıcaktır ya.
<laughs>
Urfa sıcaktır. Ama biz ne deriz? Çay içer misin?
Eyvallah.
Soğuk bir şey değil.
<laughs> Çayımız.
Çay. Harareti düşürür çünkü.
Eyvallah. Abi bu çayın özelliği nedir Urfa'nın bu çayı?
Bu çayın öyle damakta güzel bir tat bırakır. Kaçak çay diye geçiyor ama tabii kaçak.
Kaçak çay olarak geçen, evet.
Eskiden kaçak çay derlerdi ama şimdi kaçak değil. Her şey normal usulüne uygun vaziyette gelir.
Evet. Hı hı. Adı kaçak çay olarak kaldı.
Ama adı kaçak çay olarak kaldı.
Eyvallah.
Aynen.
<laughs> Biz bunları alır normal çaya katardık yani.
Lezzet bambaşka.
Tad, evet.
Aynen tadı ama biz sade kullanırız. Hiç katma yapmayız.
Eyvallah.
Birebir özünü katarız.
Eyvallah. Devam edelim.
Ondan sonra bu tarafa gelelim. Acı sever misin acı?
Abi bayılırız. Ama aşırı acı olursa yayın yapamam abi.
Bayılırsan o zaman şöyle ucundan çok az bir şey.
<laughs> Yayından sonra. <laughs> Abi nedir bu?
Isot reçeli. Biz ne deriz?
İsot reçeli. Ha.
Isot reçeli.
Abi onu bir çekelim şöyle.
Oradan değil.
Şöyle çekelim.
Ben tadasın diye baktım.
Tamam, isot reçeli.
Isot reçeli.
Evet, Şanlıurfa'nın isot reçelini görüyoruz arkadaşlar.
Evet, biber salçası deriz ama normalde bu isot reçelidir.
İsot reçeli tadıyoruz. İnşallah yayına devam edebiliriz.
Tadına bakın. Edersin edersin. Suyumuz var, tatlımız var, sıkıntı yok.
Eyvallah. İsot reçelini gördük.
Bu güneş kurusu el yapımıdır, kaynatma değildir. Bak Hatay yöresinde, Antep'te, Adıyaman'da her yerde yaparlar. Ama bizim sıcağımız, bizim güneşimiz hiçbir yerde yoktur.
Eyvallah.
İnsanımızın her zaman tatlıdır ama isodumuz acıdır.
Abi belli oldu.
Evet.
Genizimiz yandı. <laughs> Evet, domates kurusu.
Domates kurusu. Bizim deyimizde nedir? Frenk suyu.
Hı hı.
Frenk tamam, Fransızcadan gelmedir.
Abi şöyle ben bunu kısa olarak da paylaşacağım. Şanlıurfa'nın
Domates salçası ama biz Urfa lehçesiyle nedir?
domates salçası.
Frenk suyu deriz.
Frenk suyu. Evet.
He, frenk suyu değil mi? Su değil. Bu da macun kıvamındadır ama domates salçasının bizim lehçemizdeki ismi frenk suyu.
Frenk suyu.
Bir Urfalı'ya sorursan frenk suyu nedir sana anlatır.
Eyvallah. Eyvallah abicim. Devam ediyoruz.
O acılardan devam edersek acı, zehir acı.
Zehir acı.
Yediğin zaman öf, atom acı.
Şanlıurfa en acı olanı bu mu? Yok ya.
Biraz önce yedi ne dedi? Acı değil. Ya dur dedi, yandım. Su yok mu?
Evet, şu an yanıyorum zaten.
Aynı o yediğin salçanın acısı pul biberi.
Bu onun o pul biberi en acı.
En acısı en mükemmeli.
Şanlıurfa'nın en acı.
Gel böyle.
Peki Türkiye'de ve dünyada bundan daha acı var mıdır?
İlla ki vardır ama bizim acımız dediğimiz gibi acı değil, tatlı acı.
Tatlı acı.
Farkımız o.
<laughs> Eyvallah.
Acının en tatlısı.
Eyvallah.
Şöyle gelin.
Abi bu çiğ köftelik.
Bu da özel el yapımı damda kurutulmuş çiğ köftelik isot. Bak bu da isottur. Bu da isot.
Tamam.
Ama bu varken ben ona isot derim dur kenarda.
Yani orijinal isot budur.
Niye? Orijinal birebir güneş kurusudur.
Evet.
Bunun içeriği nedir? İsotun alınırken birinci kalite isot alınır. Zeytinyağı birinci kalite kullanılır. Özenerek bezenerek yapılır. Ticari amaçlı değil. Satmak için değil. Dosta hediye etmek içindir bu. Farkı odur.
Oo, aman aman aman. Eyvallah.
Çiğ köfteyi bununla yaparsan lezzetini alırsın. Bununla yaparsan çiğ köfte değil, köfte yaparsın.
Anladım.
Ama bunda çiğ köfte yaparsın, lahmacun yaparsın, lezzetini alırsın.
Eyvallah. Eyvallah abicim.
Bu anlattıklarımın hepsi özelidir.
Evet, şunu <laughs> bir şey de çok güzel.
Aynen.
Bu özel isot.
Özel çiğ köftelik isot.
Çiğ köftelik isot. Çiğ köftelik isotu görüyoruz.
Aynen.
Şanlıurfa'ya has.
Şurada böyle bir yine anlatacağımız, anlatmaya değecek bir şey.
Evet. Sumak. Evet.
Sumak.
Şu an sumak görüyoruz.
Şimdi dersin sumak her yerde var. Doğrudur, var.
Evet. Evet.
Kapalı çarşıya girsen dünyası var. Ama sumağın özü budur. İçinde katkı yok, tuz yok, limon tuzu yok, su yok.
Saf sumak.
Sumağı saf. Su dediğimiz nedir? Rengini versin diye sumağın kendisinin suda bekletilip suyunu alındıktan sonra çekilmişin içine katılıp
Abi böyle baharatları tanıtıyoruz ama mesela bunların sağlığa faydaları nelerdir?
bu zaten enerji verir çünkü ekşi olduğu için C vitamini.
Hı hı.
Vücuda enerji verir, zindelik verir, ferah verir, ağza da çok güzel bir aroma tat verir.
Eyvallah. Evet, şimdi sumağı görüyoruz arkadaşlar.
Sumak.
Şanlıurfa'nın en meşhur baharatlarından sumak.
Evet.
Evet.
Şöyle buna bir bakın.
Bu nedir abi?
İsmine bakarsan değişik bir isim, zaten her yerde bu.
Çörek baharatı.
Çörek baharatı. Bizim bildiğimizde külünçe dermene. Külünçe dermene.
Yani
Yani külünçe ilacı. Külünçe ne diye sorursan belki tanıtımda, Urfa tanıtımında gördüğünüz küçük küçük böyle poğaça gibi satar, dağıttılar.
hı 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 hı.
Üzerinde susam vardır, çörek otu vardır.
Evet, evet.
Urfa'ya has bir hamurlu nedir? Atıştırmalık yemeliktir. Özellikle Ramazan bayramında, Ramazan'da yaparlar. Çünkü mideyi rahatlatsın diye ara ara yenilecek bir ara öğündür.
Hı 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 hı.
Neyle yapılır? Unla yapılır. Un, şeker, tuz. Şekerlisi var, tuzlusu var. Buna da ne deriz?
Tamam.
Külünçe.
Hı hı.
Külünçenin baharatı. Aynen.
Abi
Bu da özeldir, hiçbir yerde yoktur. Urfa'da tek vardır.
eyvallah. Teşekkür ediyoruz. Başka var mı abi böyle çok meşhur olan?
Buradan gel kimyondur. Kimyondur, karabiberdir, zerdeçal.
Şanlıurfa'ya çok özel böyle. Bunlar.
Şanlıurfa'ya özel, aynen. Bir de dolmalıklarımız.
Dolmalıklarımız var.
Evet, her yerde vardır.
Bunlar her yerde var ama <laughs> bu da Urfa'dadır.
Önemli olan kaliteyi bulmak. O da bizde zaten. Nedir? Yusuf Paşa İsot.
Yusuf Paşa İsot'ta bu dediğimiz ürünleri bulabiliyoruz. Şanlıurfa'dan bizzat gelen standımız Yusuf Paşa İsot standını gezdik.
Bakın bir de
Abi isminizi tekrar söyleyin.
böyle söyleyeyim. Biz burada yokuz. Sadece 4 günlük buradayız. Yerimiz Urfa'dır.
Sadece Urfa'dasınız. Çok isim neydi tekrar söyleyin.
Evet, Urfa'dayız. Mustafa. Mustafa Dinanet.
Mustafa abi çok teşekkür ediyoruz.
Aynen.
Ağzınıza, yüreğinize, gönlünüze sağlık. Tezgahınız bereketli olsun.
Urfa'ya da bekleriz. Burada da sizleri bekleriz.
İnşallah.
Urfa.
Evet, burada da kuzu ciğerleri görüyoruz. Şanlıurfa'nın kuzu ciğeri. Bu da Urfa mı oluyor abi?
Evet abi.
Evet. Şunlar pişmemiş halleri şöyle. Urfa kebabın pişmemiş hali mi şunlar?
Evet.
Görebilir miyiz? Şöyle. Evet şunlar. Abi çiğ köfteyi nereden bulabiliriz Urfa'nın? Nerede? Evet. Şimdi. Evet şu çiğ köftemiz. Şuradan alabilir miyiz bir görüntü? Evet şöyle. Bu Şanlıurfa'nın çiğ köftesi.
Orada isotlu olanı da var, acılı olanı.
İsotlu olanı alalım. Evet bu.
Ama ben
Tamam. Bu Şanlıurfa'nın çiğ köftesi. Bak şöyle şeyi çekebilir miyiz? Bir dakika. Evet. Bu Urfa'nın isotlu çiğ köftesi. Evet. Urfa'nın meşhur isotlu çiğ köftesini görüyoruz. Urfa'nın isotlu çiğ köftesi.
Muhteşem acılı Urfa'nın isotlu çiğ köftesi ve burada da yine normal çiğ köftesi değil mi bu?
Evet.
Evet, bu da normal el neydi?
El yoğurması. El yoğurması çiğ köfte.
El yoğurması diyelim. Kaç saat bunu yoğuruyorlar?
Ustam geceden <laughs> sabah
Geceden sabaha kadar yoğur. <laughs> Evet, sabaha kadar bir gün boyunca yoğuruyoruz.
sabaha kadar yoğurdu.
Evet, teşekkür ederiz. Tabii ki çiğ köftenin de olmazsa olmazı turp ve yeşilliği değil mi? Evet. Ben tekrar şurayı bir daha alacağım. Urfa'nın isotlu çiğ köftesi. Çok teşekkür ederim. Evet. Urfa'nın meşhur Şanlıurfa. Evet, gördüğünüz gibi. Abi patlıcan kebabı oluyor değil mi? Evet, Urfa'nın patlıcan kebabı ve bir de lahmacunları. Ama tabii bunlar görsel, sıcak değil. Bu da Urfa kebabını görüyoruz. Patlıcan kebabını görüyoruz. Evet, patlıcan kebabı ve Urfa.
Kuzu şişimiz, kuzu ciğerimiz.
Bu kuzu şişimiz. Urfa'nın kuzu şişini görüyoruz.
Bu da kuzu ciğerimiz.
Bu da kuzu ciğer. Bu da kuzu ciğer. Bu kuzu şiş.
Bu kuzu ciğer.
Bu da kuzu ciğerimiz. Evet.
Beni de çekebilirsin.
Abi seni de çekebiliriz. Abi hoş geldiniz. Urfa kebap. Urfa kebap değil mi abi?
Orijinal Urfa kebabı efendim.
Urfa kebap, evet.
Kuzu şişi, kuzu şiş.
Kuzu şiş. Yine Urfa'nın kuzu şişini görüyoruz.
Evet. Taze taze Urfa işi.
Evet. Yapılırken böyle bir devam edelim isterseniz.
Hemen gidiyorum.
Dayı.
Bu da Adana işi.
Adana işi. Bu da Diyarbakır.
Bir dakika. Evet. Şu an hazırlanışını ve servise hazırlanıyor. Dürüm yapıyoruz değil mi abicim?
Abi ister dürüm ister porsiyon. Her şey yaparız.
Şu an dürüm yapıyoruz. Evet.
Lavaşı da güzelce ısıtalım. Lavaşı da güzelce ısıtıyoruz böyle on numara.
Evet. Lavaşı da ısıtıyoruz. Güzel.
Çayını da keyfi şöyle.
Evet şöyle.
Sanki bir sorsan ikisini de bölecek miydi? İkisini de böleyim mi de dürümleri?
Evet. Şu an servise hazırlanıyor.
10 numara 5 yıldız.
Urfa kebabımız.
Olur dedi.
Urfa'dan geldi. He?
Olur dedi.
Bu da tablacı salatası.
Evet, salatasını da koyup müşteriye servise hazır.
Sarıyor. Aynen öyle ustam.
Abi ellerine sağlık.
Rica ederim abi.
Böyle ne kadar hocam?
Afiyet olsun. 300 lira.
300 lira. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, şu an Şanlıurfa'nın lahmacununu fırında pişerken görüyoruz. Buharı üzerinde. Biraz sonra çıkacak. Ve bunu da servise hazırlanırken sizlere sunacağız. Evet, fırında lahmacun pişirimi diyelim. Burada taş fırında güzel. Evet. Biraz daha yaklaşıyoruz. Fırında Şanlıurfa lahmacunu. Fark etmez. Evet. Şu an lahmacunumuz fırından çıkıyor. Sıcak sıcak, gördüğünüz gibi duman üzerinde. Evet. Eyvallah. Urfa'nın meşhur lahmacunu.
Bak böyle altında böyle.
Evet. Süper. Ustam elinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok. Evet. Evet. Devam edelim abicim. Onu servise devam edelim. Evet. Lahmacunumuzu servise veriyoruz.
Ben sohbet servis tabağı. Abla.
Evet arkadaşlar, bu bumbar değil mi? Bumbar dolması mı diyorsunuz buna? Ne? Mumbar. Mumbar dolması. Mumbar dolmasını görüyoruz. Ramazan abi bunu bize bir anlat. Bu nasıl yapılıyor? İçinde ne var bunun? İçi ne? Dışı ne?
Dışı bağırsak.
Dışı bağırsak. İçine ne dolduruyorlar?
Bulgurla doldur. Pirinç, bulgur karıştırıyorlar.
İçini bulgurla dolduruyorlar.
Onun o şeyi var.
Bulgur. Bağırsağın içerisinde bulgur. Ne bağırsağı?
Koyun, genelde koyun oluyor.
Koyun bağırsağı. Evet, bu Urfa'ya özel mumbar dolması. Evet, bu da çiğ köftesi zaten biliyoruz. Bunu demeye gerek yok.
Bu da kebapları.
Onları çektim. Onlar kebapları, evet görüyoruz. Aa, bir dakika şimdi. Ben oraya gelmem lazım. İçli köfteyi çekmem lazım.
Asıl ablamızı çekmen.
Evet, bu şırdan.
Şırdandır abi.
Şanlıurfa'ya özel bir ürün değil mi bu?
Evet abi.
Bu şırdan arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet. Sıcacık.
Mumbarımızdır efendim.
Evet, onu ayrı çekeceğim. Evet, bu gördüğünüz şırdan.
Evet.
Atatürk Havalimanı 19.
Mumbar. Doğru mu abi?
Evet abim, mumbar.
Evet, bu da Şanlıurfa'nın mumbar dolması.
Kuzudur abi, hepsi kuzudur bunlar.
Mumbar dolmasını görüyoruz. Abi.